Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dinleyenler, kıymetli izleyenler, Allah sevgisinin yolu Peygamber Efendimiz'i sevmekten, Allah Nebisine tabi olmaktan geçer. Hiçbir kul, hiçbir Müslüman Allah'ın sevgisine ulaşamaz ta ki peygambere tabi olmadıkça. Bakınız, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de insanlar Allah'ı nasıl severler? Bunu yolu ve yöntemi nedir? İşte bunu Kur'an-ı Kerim'de kendi ayetiyle verdiği mesajla bize bildiriyor. Evet, Rabbimizin bizlere bir mesajı var. Şöyle buyurmakta: Kul in kuntum tuhibbunallah. De ki ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, o Müslümanlara söyle, de ki eğer sizler Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, iyi bir Müslüman olduğunuzu ifade ediyorsanız, fettebi'uni, bana tabi olunuz diye söyle ey Muhammed onlara. Demek ki Allah'ı sevdiğini iddia edenler Hazreti Muhammed Mustafa'ya tabi olmakla mükelleftir. Ona tabi olunmadan, ona muhabbet beslenmeden, ona sevgiyi belirtmeden hiçbir sevgi Allah'a ulaşamaz. Dolayısıyla bizim önderimiz, Efendim, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a sevgimizi besleyerek, muhabbetimizi besleyerek Allah'a ulaşabileceğimizi ifade ediyor. Yuhibbukumullah ve yaghfir lekum. Evet, Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Siz Hazreti Muhammed Mustafa'ya tabi olursanız Allah da sizi sever, Allah da günahlarınızı affeder. Ama Hazreti Muhammed Mustafa'yı, onun emirlerini, onun hadislerini çemberin dışına atarsanız, Hazreti Muhammed'i ve ashabını kabul etmezseniz, sadece Kur'an bize yeter derseniz, ne Allah sizi sever ne de Allah hatalarınızı bağışlar. Evet, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır, çok merhamet sahibidir. Rabbim inşallah merhametine mazhar eylesin. Rabbim inşallah Hazreti Muhammed Mustafa'nın sevgisini kalbimize düçar eylesin, nakşeylesin inşallah diyorum. Geceniz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum dostlar.